Sonunda bir zombi ordusuna hükmedeceğim, hükmedeceğim, hükmedeceğim. Oğlum çok heyecanlıyım lan, çok heyecanlıyım. Evet şöyle bir gideyim bakayım.
Allah rızası için yardım edin abi. Allah rızası için lütfen abi, lütfen.
Kardeşim neyin var? Söyle bakayım, neye ihtiyacın var?
Abi benim gözüm görmüyor, ameliyat olacağım da. Lütfen para verir misin abi ya? Abim kurban olayım, bana para ver ya. Valla birazcık para ver. Like atmak 1 TL getiriyor, abone olmak 2 TL. Ama izleyenlerimiz bunu ücretsiz yapabilir. Ama bana para gelecek. Lütfen arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım lütfen arkadaşlar, like atanın inşallah koronaya kapılmaz. Annesi babası ölümsüz olur İnşallah, amin.
Arkadaşlar hadi bakalım adama yardım edelim ya. Vallahi arkadaşlar hadi bakalım, bende de hiç para yok ki kardeşim ya. Vallahi sana bir şekilde yardım etmeye çalışalım. Bakalım kaç para toplamışsın. İyi yani de ben sana biraz yardım edeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olun. Ben de arkadaşlar adama yardım edeyim derken çanta geldi. Abi bu çanta ne? Evet arkadaşlar paralar var. Sizler arkadaşlar like atıp kanala abone olduğunuzdan dolayı paralar geldi. Hatta dur kardeşim, ben şunları hepsini çantaya koyayım. Ondan sonra sana vereyim. Arkadaşlar hadi bakalım. Şu dilenciye bir yardım edelim. Hala da like atmayanlar varsa yazıklar olsun.
Abim vallahi yazıklar olsun ya. Like atıp kanala abone olanlar inşallah annesi babası ölümsüz olur abim. Senin de olsun abim ya.
Hadi bakalım dilenci, görüşürüz kardeşim, kendine dikkat et. Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Zombi arkadaşlar, zombinin şeyini buldum. Nasıl desem, ordu yapma arkadaşlar için bana gereken malzemelerin hepsini topladım. Ve zombilerden korumak için kendime gittim arkadaşlar, zırh yaptım. Bunu arkadaşlar giyindiğim zaman hiçbir şekilde zombiler bana dalamaz. Birazdan da göreceğiz arkadaşlar. Şöyle çıkartayım bakayım ben şu setleri. Tamam. Şimdi şöyle şu setleri alalım. Dükkana bir gireyim. Arkadaşlar şimdi şuradaki adamı görüyorsunuz değil mi? Benim hiçbir zaman arkadaşlar şu ana kadar evim olamadı. Şu evi arkadaşlar kendim alacağım. Zombi arkadaşlar bu ilaç sayesinde şöyle bir gidelim bakalım. Şimdi şöyle girelim bakalım ya arkadaşlar. Şurada arkadaşlar görüyorsunuz bunlar var. Şimdi ne işe yarayacağını birazdan anlayacaksınız zaten. Şunları şöyle bir koyalım. Şimdi arkadaşlar şu dışarıya bir çıkalım. Yani güneşte de yapmayan bir zombi yaptım. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz bu zombiler bana da saldırıyor. Şimdi şöyle hepsini teker teker çoğaltacağım. Evet durun lan zombiler, durun durun durun. Arkadaşlar şu şekilde hepsini alacağım arkadaşlar. Kendi bünyeme katacağım arkadaşlar. Bir şekilde sürü yapacağım. Bakayım abi bunlar bana saldırıyor mu? Şöyle bir tane koyayım. Aa tamam, saldırmıyorlar bu şekilde. Tamam şunu bir alayım bakayım ben be. Tamam hepsi arkadaşlar şuradan bir doğacak. Aha mesela bir tane daha spamlandı. Zombi sürüsü yapacağım arkadaşlar. Kendime katacağım ve bu adamın evine götüreceğim. Kralınız geldi lan, kralınız. Şöyle arkadaşlar hepsini bir alayım bakayım. Tamamdır abi, tüm envanterime sığacak kadar alıyorum. Arkadaşlar bu adam evde yokken şu adamın arkadaşlar evine götüreceğim tüm zombileri. Abi bu zombiler zaten bana da saldırmıyor. Bu adam da arkadaşlar eve giremeyecek. Anladın zaten arkadaşlar az çok trolü. Şöyle gidelim bakalım abi, harbiden İyi ki de arkadaşlar bu şeyi bulmuşum. Bütün arkadaşlar dünyaya hükmedeceğim bu şekilde. Şöyle hop her yere arkadaşlar koyalım bakalım. Abi evin içine falan koymayacağım. Şöyle her tarafa koyalım. Arkadaşlar anladınız değil mi trolü? Sürekli böyle böyle yapa yapa zombiler arkadaşlar ölümsüz olacak. Zaten arkadaşlar adam zombilerle çatışamaz. Bir ordu gelmesi lazım zombilerle çatışması için. Bir ordu da bu adamın, bu geri zekalının evi için gelmez arkadaşlar. Şöyle hop her tarafa arkadaşlar zombi koyuyorum. Bahçeleri de korusunlar. Şöyle başka şu taraflarda da korusunlar. Tamam, şimdi eve gidelim bakalım. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel. Zombi sürüsü yapacağım bildiğiniz buraların her tarafına. Abi like atın da arkadaşlar. Şöyle bütün dünyayı hükmedeyim ben. Bütün evleri falan alayım. Aha daha dolmamış mı? Tamam. Gideyim içeriden de şey alayım şöyle. Hop bir dakika. Neredeydi o? Aa şurada varmış bakın. Şöyle şunlardan alayım bakayım. Tamam şimdi zombiler çıksın bakayım şöyle be. Abi zombilerin çıkması lazım ama. Bir dakika şu ikisini de koyup gelsem mi? Yok ya. Şu ikisini koyup gelmeye gerek yok. Aha doğmaya başladılar. Hemen şöyle şunları da alayım. Yavaştan da havalar arkadaşlar kararmaya başladı. Şöyle hepsini alıyorum arkadaşlar. Artık eve yerleşeceğim çünkü adamı arkadaşlar bayağıdır izliyorum. Ve genellikle arkadaşlar saat bu saatlerden arkadaşlar falan gelmeye başlıyor. Ben arkadaşlar riske atmayacağım. Birazdan gireceğim. Tüm eşyalarımı alacağım arkadaşlar. İçinden çıkmayacağım. Bu mesela adam tabii ki de benim çıkmamı falan bekleyecektir. Bir yere çıkacağım zaman mesela arkadaşlar ne yapacağım? Otomatik bir şekilde arkadaşlar şey yapacağım. Zombileri mombileri getireceğim. Çok güzel olacak arkadaşlar. Mükemmel olacak. Adam artık eve giremez. Öldü. Hadi bakalım şöyle gidelim abi. Son zombiler varsa da arkadaşlar şey yapsınlar, gelsinler. Havada arkadaşlar kararacak. Adam şimdi acaba nasıl direnecek? Ben onu çok merak ediyorum arkadaşlar. Adam bana bir direnmeye bir çalışsın. Zombilerle arkadaşlar savaşacaktır büyük ihtimal. Evini bırakmaz arkadaşlar kolay kolay. Ben olsam bırakırdım ama. Hadi bakalım, hadi bakalım arkadaşlar, adamın gelmesine çok az kaldı. Artık gidiyorum arkadaşlar. Son iki tane daha geldi bana. Evet arkadaşlar artık ben de gidiyorum. Adam da arkadaşlar artık gelir yavaştan. Abi şu var ya, setlerimi çıkarsam beni lime lime ederler arkadaşlar. Ben bile kurtulamam. Her neyse hadi bakalım. Şimdi eve geçtim abi. Tamam artık arkadaşlar setlerimi çıkartabilirim. Hatta arkadaşlar setlerimle birlikte uyuyacağım lan. Ne zarar var ki bana? Hiçbir zarar yok arkadaşlar. Evde yemek var mı? Yemek var. Bir şekilde arkadaşlar ben zaten zombiyim artık ya. Bana bir şey olmaz. Çıkıp dışarı yemek memek de alırım. Şöyle bir arkadaşlar uyuyayım. Akşam bir uykusu alayım. Gençler bir dakika lan, şu camı da tahmin edeyim. Pasta masa da var. Şu yemekler bana zaten 2 gün falan yeter. Hadi bakalım ben artık uyuyorum şöyle. Ah vallahi mis ya. Of yatak be, uzun bir zaman sonra. Şöyle hop arkadaşlar uyuyalım bakalım. Aa, piş, piş, piş. Adam acaba gelince ne tepki verecek enayi. Şöyle uyuyalım bakalım. Piş, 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 Sonunda evime geldim. Vallahi avmav yaptım, yoruldum ama vallahi sonunda evime geldim ya. Şöyle bir gideyim bakayım. Avcıyım lan, avcı Hüseyin'im. Vallahi şöyle gidelim bakalım. Hop. Hadi bakalım şöyle gittik mi? Hadi bakalım. Lan oğlum lan ne olmuş lan burada? Lan oğlum bunlar ne, zombiler mi lan oğlum bu? Bir dakika abi, ben hayal mi görüyorum ya? Oğlum bunlar ne lan? Evime zombi sürüsü başmış. Yok artık. Abi çok mu film izliyorum, bana mı öyle geliyor ya? Lan oğlum bunlar gerçek mi? Abi yok artık, vallahi yemin ederim gerçek, bir dakika. Kameradan bakayım. Allah belamı versin ki gerçek. Abi troll murol yapmıyor değil mi biri? Kamera şakası falan da değil bu. Abi yok ya, bunlar bildiğin zombi ya. Bakayım şöyle be. Vallahi zombi oğlum, zombileri yani soyu tükenmemiş miydi? Bakayım şöyle bir. Aha evin içinde de zombi kral mı lan o evin içindeki? Değişik bir elbisesi var. Bir dakika abi. Lan oğlum bunlar kim lan? Bir dakika bir dakika bir dakika. Zombi olup olmadığını, bana saldırıp saldırmadığını anlayacağım. Hatta dur bakayım, bir tanesini ateş edeceğim. Şöyle gel bakayım. Gel bakayım. Abi tüm sürüyü peşime takmayayım. Abi ateş ediyorum. Bir insan olsaydı, şaka yapsaydı söylerdi ya. Bir dakika. Yok yok, bunlar insan değil. Şöyle. Gel bakayım. Abi geliyorlar. Vallahi da billahi da geliyorlar. Şöyle. Abi ben bunlarla yok. Bir kere ısırılırsam ölürüm zaten. Şöyle. Geber sen de, geber sen de. Abi ses Allah'tan hepsini çekmiyor ya. Şöyle gel bakayım. Bir dakika. Şöyle bir sürü daha geberteyim. Abi ben bunların hepsini gebertemem. Yok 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 yok. Kaçacağım. Mecbur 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 mecbur. Şöyle hop bir dakika. Uzak dur. Uzak dur ucubeler. Şöyle Allah kahretsin, Allah kahretsin. Bir dakika. Abi ben daha minnacık bir sürüyle kapışamıyorum. Bir dakika şöyle hop. Bir dakika abi zombiler geliyor. Bir dakika, Allah kahretsin. Allah kahretsin. Şöyle hop. Bir dakika hop, tamamdır. Abi bana bir kere dokunlarsa ben de öleceğim. Ben de virüsü kapacağım. Abi bu riske değer mi ya? Baksanıza. Şunların arasından. Bir dakika, mermi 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 mermi. Şöyle tamamdır. Bir tane gel bakayım. Tamamdır. Güzel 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 güzel. Hop çat tamam. Avlayacağım ben bunların hepsini ya. Şöyle teker teker. Abi içeri tekrardan bakacağım be. Abi yok artık ya. Böyle bir şey olabilir mi? Adam uyuyor. Bir dakika, bu zombi krallanıyor. Gebertebilecek miyim acaba? Şöyle hop bir dakika abi. Şöyle geri dön. Hop hop. Bir dakika geri döneceğim. Abi mermim de bitiyor. Mermim de bitiyor. Abi yok, shotgun mermim de bitti. Hop şöyle daha yok yok, daha savaşamam. Büyük ihtimal orduyu çağıracağım. Jandarma falan çağıracağım. Öyle savaşacağım. Abi bu nedir ya? Arkadan arkadan sızmayı deneyeceğim şimdi. Bakalım arkaya da mı yaptı acaba adam? Abi bu ne? Adam bildiğin zombi sürüsünü almış. Abi onu bunu bırakın da zombilerin soyu tükenmemiş miydi ya? Şöyle hop.
Geldim bakayım. Şöyle hop. Abi zombi geliyor. Zombi geliyor. Yemin ederim geliyor. Bu kadar yakın. Oha. Abi ağızlarına bakın. Dur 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 dur. Aa, yok artık, ağaçlarda da mı var? Allah belanızı versin sizin. Bir dakika, buradaki bana geliyor. Şöyle hop, sen de gelme. Sen de gelme. Tamam. Geber geber, sen de geber. Tamam, başka var mı? Başka başka başka. Şu sürüye bak abi. Yok artık. Bir dakika, şöyle şuradan atlayalım derken. Bir dakika. Sürü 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 sürü. Bir dakika. Abi ısırıldım. Isırıldım ısırıldım ısırıldım. Öleceğim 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 öleceğim. Öleceğim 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 öleceğim. Bir dakika. Gelmeyin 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 gelme gelme. Abi ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum ben kaçıyorum ben kaçıyorum. Şöyle hop arkadaşlar, her neyse artık evim evi boş yerin. Ne evi, ben artık zor yaşarım yani. Isırıldım da bir kere. Neyse. Hadi bakın arkadaşlar, sağda bir tane video var, solda da kanal var. Sağdan lütfen arkadaşlar videoyu izleyin. Soldan da kanala abone olun. Hadi bakalım, bu zombiden evimi almamı istiyorsanız arkadaşlar sağdan videoyu izleyin. Soldan da kanala abone olun. Hadi bakalım, sağdaki videoyu tıklamanızı bekliyorum. Bu evi almamı istiyorsanız sağdaki videoyu tıklayın arkadaşlar. Hadi bakalım, şu anda sağdaki videoyu tıklamanızı bekliyorum. Görüşmek üzere, kendinize bakın, hoşçakalın. Bye.